Ömrün geçer şehrin sokaklarında, gecesi gündüzü siner üniformana. Küçük bir çocuk selam verince sana, çektiğin zorluklar kaybolur o anda.
Yaklaşmayın vururum. Güleriz eğleniriz de. Bulutların üstünde kalmış.
Ne yapıyorsun? Ne yaptın be? Ne yaptın lan? Söyle bak.
Al bunu tut. Çek lan.
Gidiyor musun?
Ne yapıyorsun lan? Konuş şunu. Nereye?
Sinemaya.
Masaj yapayım mı size? Bravo polis!
Sen kötüsün. Kötü.
Defol git başıma.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.
Kan kanseri.